Her yıl Napoli'nin kalbindeki o eski kiliseye binlerce insan akın eder. Gözleri sunağın üzerindeki o küçük, camsı taşın üzerindedir. Yüzyıllardır orada duran, koyu kırmızı, kurumuş bir leke. Bir azizin son anılarının donmuş hali. Ama yılın sadece belirli günlerinde kalabalık nefesini tutmuş beklerken inanılmaz bir şey olur. O kuru, cansız leke yavaşça canlanmaya başlar. Önce parlaklaşır, sonra yavaş yavaş sıvılaşır, tıpkı taze kan gibi. Koyu kırmızı damlalar taşın üzerinde hareket etmeye, akmaya başlar. Bilim insanları bu olayı defalarca inceledi ama hiçbir mantıklı açıklama bulamadılar. Bu bir mucize mi, yoksa yüzyıllardır devam eden, açıklanamayan bir doğa olayı mı? Napoli'deki bu taş, her yıl bize bilimin sınırlarını ve inancın gücünü yeniden hatırlatıyor. Peki sizce bu taşın sırrı ne olabilir? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın.